Dünyanın ve Türkiye'nin ilk ve tek spiritüel kanalı Süper yedi T V'den herkese merhaba. Ben Canan Bekdik. Değişimi Yaratmak programı ile bu gece de hep birlikteyiz her zamanki gibi. Bilinci Ateşle konu başlığımızla devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir süredir Bilinci Ateşle programı yapıyorum. Nedir bu? Ya hayat bir şakaysa, kaynakla bağlantı, altın dokunuş, bilin, enerji yağmuru, ateşle dans, güneşi aç gibi on level'dan oluşan bir sistem bu Bilinci Ateşle. Ee, sevgili dostlarımıza şu anda e, artık ben konuşmayı, konuşmayı, anlatmayı bıraktım bir müddet, bir müddet için. E, farklı olsun istedim. E, arkadaşlarımı davet ettim. Yani dostlarımı, bu sınıfa alan, hayatlarında gerçekten bunu e, katkı olduğunu, bunun hayatlarında bir e, değişimin, ne diyeyim, sihirli, sihrini yaratan, yani değişimi kolaylıkla yarattıkları, o bağlantıyı kurduklarında hayatlarında neler olduğunu, o bağlantıyı kurmadan önce nasıldı hayatları, ben e, sevgili arkadaşlarıma e, bunu anlatmalarını rica ettim. Yani onların da seçimleriyle tabii. Onlar da e, sizlere davet olmak istediler. Çok teşekkür ediyorum. Yanımda Didem Dinçkaya var. Birlikteydik birkaç gündür. O da Mersin'den kalktı geldi. Yaptığı çok güzel seminerler var. Takip edebilirsiniz Didem Dinçkaya'yı. E, şimdi e, Ya Hayat Bir Şakaysan'ın da semineri, e, eğitmeni aynı zamanda. Ya Hayat Bir Şakaysa sınıfları açmakta kendisi. Teşekkürler öncelikle bunu seçtiği için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, ne güzel birlikte, birlikte.
Bu alanı bize açtığınız için sonsuz sağ olun.
Alan birlikte büyüyor tabii Didemciğim. Birlikte neler mümkün dediğimizde, yani senle ben birlikte neler yapabiliriz de olabilir bunun içinde tabii ki. Ama birlikte neler mümkün, esas olan şey bu enerji alanında. Benim enerjim, benim varoluş enerjim, benim varoluşum, senin varlığın, benim varlığım, birlikte neler mümkün, daha büyük ne yaratabiliriz şeklinde de e, söz konusu tabii ki.
Ne yaratabiliriz? Evet.
Evet, e, sevgili Didem'e bırakıyorum. Sevgili Didemciğim, e, şakaya geldin. Ne oldu da şaka semineri eğitmeni olmak istedin? Önce oradan başlayalım.
Ne oldu?
Ha, neden üç defa mı aldın, dört defa, üç defa?
Aynen.
E neden üç defa aldın? Şimdi biz idiot muyuz da üç defa <laughs> alıyoruz bir sınıf? <laughs> Değiliz tabii. Bilakis acaba çok mu zekisin de bu sınıfı ben üç kez alayım falan mı dedin? Çünkü her seferinde çok daha büyük şeyler açılıyor.
Tabii.
Seni dinliyorum.
Her sınıf benim için bambaşkaydı.
Hı.
Ee, tabii katılımcılar farklı olduğu için sınıf da farklı oluyor. Neden şakayı seçtim? Ee, gerçekten e, ben bu seminerlere girmeden önce kendimi kısıtlıyordum. Ee, nasıl kısıtlıyordum? Kendimi çok kontrol ediyordum. Ailemi çok kontrol ediyordum. Ee, temizlik delisiydim. İşte nasıl diyeyim size? Aklınıza ne gelebiliyorsa her şeyi kontrol ediyordum. İşte yolculuğa çıkacağım, onu kontrol ediyordum. Yani bu e, eşimi kontrol ediyordum, çocuklarımı kontrol ediyordum.
Nasıl kontrol ediyor? Sürekli müdahale mi ediyordun?
Sürekli müdahale ediyorum. İşte sürekli şöyle yapmalısın diyorum kendi bakış açımdan onlara bir de
Yani bir doğruyla geliyordun.
evet, onları yanlış yapıyorum.
Onları yanlış mı yapıyordun?
Onlar yaparsa e, doğru olmaz. Ben yaparsam <laughs> aynen.
Heh, işte.
O yüzden ben yapmalıydım her şeyi. O kontrol orada devreye giriyordu. İşte dedi, kontrol dediğimiz bu. Ee, bunlar hayatımdan puf. Aynı zamanda e, güçlü değildim. Bu konuda kendimi güçlü hissetmiyordum. Kaygılarım vardı.
Hangi konuda?
Kendim olamıyordum.
Hangi konuda güçlü hissetmiyordun? Bu konuda belki.
Hangi konuda güçlü hissetmiyordum? Ee, tek başıma hareket edemiyordum.
Heh,
Tek başıma hareket edemiyorum. Ben hep yanımda birileriyle, işte hmm, nasıl diyeyim başka?
Tek başına seyahat gibi.
Başına seyahat gibi olabilir.
Tek başına bir seminer yer vermek gibi mi?
Yok, öyle demeyelim de hani e, işi düşünelim.
Karar vermek değil mi?
Evet, karar vermekte zorlanıyorum. İşi düşünelim. Bir iş e, yaratmak istiyorum. Bunu tek başıma yapamıyorum. İlla birinden bir onay almak istiyorum.
Hı hı.
O onayı, çünkü bu şekilde öğretildiği için o onayı almadan maalesef.
Bunu şöyle diyebilir miyiz Didemciğim o zaman? Yani bir güven eksikliği, kendine güven eksikliği diyebilir miyiz?
Aynen öyle hocam.
Hı.
Aynen öyle. Çok güzel tarif ettiniz. Kendine güven eksikliği vardı. Ve bu seminerlerden sonra gerçekten güvenim, kendime güvenim yerine geldi. Hele bu kaynakla bağlantı seminerlerinden sonra o e, bağlantıya geçtiğimiz anda gerçekten gücün, gerçekten o güvenin, gerçekten o mutluluğun, neşenin, her şeyin kendisi olduğumu gördüm. Ee, ve bu e, beni bir level daha almam için e, heyecanlandırdı. Sonra bir level daha, bir level daha, beş adımlık kaynağı bitirdik. Ee, ve altın dokunuş, wow.
Heh. <laughs>
Zaten hep böyle çok merak ediyordum altın dokunuş nasıl? Yani
Altın dokundu yani.
dokundu. Bundan daha iyi nasıl olur?
Daha yeni bitirdik. Dün gece bitirdik altın dokunuşu.
Evet. Ve ben bir şey daha eklemek istiyorum Can Hocam. E, biliyorsunuz ben e, belki takip edenler biliyordur. Neyi üflüyorum?
Heh.
Aynen. E, ve bu altı yıldır süregelen bir e, eğitim gibi düşünebiliriz. Ben e, gerçekten nota eğitimi alarak e, orada zaten benim alanım açıldı ilk. İlk nefesimden özgürleştim. Ve bu e, ama beş yıldır böyle yaparak, o notaya basarak, evet, çaba, çaba gösteriyorum.
Çaba. Çaba, çaba mı demek istiyorsun? Çünkü neyi yapacaksın zaten neyi.
Aynen. Çaba gösteriyorum. Yok o olmadı, bunu yapmalıyım. Hep yapmak, yapmak, yapmak. Ama bu şaka ve kaynaktan sonra ve altın dokunuştan sonra ne olacak çok merak ediyorum. Gerçekten o ne ile birlikte dans edip oluyorum.
Vay canına.
Ve bunu kendim fark ettiğimde, gerçekten bir gün derse gittiğimde canım hocam, ona da buradan sevgiler olsun. O da ablacığım dedi, sana bir şey oldu.
Bir şey oldu sana. Yani sen e, artık e, tarif edemiyorum şimdi ne dedi? Artık e, bazı şeyleri böyle lep demeden leblebiyi anlıyorsun. Hani halk dilinde.
Ustalaştın mı diyor.
Aynen. <laughs> Nasıl çıkıyor bu sesler? İşte ben bununla beş ay uğraşmıştım diyor mesela. Beş ay sonra çalıştıktan sonra çıktı ama sen şurada bir haftada çıkarıveriyorsun o sesi diyor.
Bu kaynaktan sonra mı?
Kaynaktan sonra oldu. İşte onu diyorum altın dokunuş ve seminerleri bitirdiğimde ne yaratacak gerçekten çok merak ediyorum.
Bitmiyor hayatım seminerler.
Bitmiyor. Bitmesin zaten, bitmesin.
<laughs> Bitmeyecek.
Bitmesin. Gerçekten çok güzel bir alan. Yani bu alanda olmak, sizinle olmak. Ee, bunu kendi içimde, o bağlantıya girdiğimde hele kendinle birlikte yapmak muazzam.
Tabii sen şimdi yaptığın her şeyi bu bağlantıda yapıyorsun.
Tabii.
Değil mi? O özgüven, o güç, kudret nereden gelecek? Kendi özünden, kendi o muhteşem varlığından. İşte onunla birlikte o neyle nerelere gelecek kim bilir, değil mi? Bağlantı çok önemli.
İşte her an bağlantıda olmak aslında.
Evet, ama sen onu zaten e, bu egzersizi yapıyoruz değil mi? Yani başla, başlıyoruz.
Evet.
O kası geliştireceğiz neticede. Neticede.
Bir de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Ee, bunu nasıl tarif etmeliyim? Şimdi bizler hep başımıza kötü bir şey geldiğinde ya da e, kötü diye tabir ettiğimiz işte, o anda bağlantıya girmeyi seçiyoruz.
Keşke. <laughs> Biz bağlan kaynakla bağlantıda kaynakla bağlantıda olmayı bilenler bu bağlantıya girebiliyor zaten.
Onu unutabiliyoruz bazen tabii.
Değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
O biz önce öyle başlıyorduk. Ee, üzüntü verici olaylar geldiğinde hemen arkadaşlar bağlantıya girin ki o o üzüncü, üzücü veren her şeyi e, değişimi yaratsın diyorduk, değil mi? Yoksa e, biz dediğim bizler herhalde. Biz <laughs> bu semineri alanlar.
Evet. Bundan daha iyi nasıl olur? Ben kendi acımdan konuştuğum için.
Evet. Evet.
<laughs>
Harikasın.
Ee, her an bağlantıda olsak neler yaratabiliriz?
Dün e, Denizciğim şöyle dedi. E, dedi ki ben dedi şimdi ne, e, çok mutluydu bir e, o dönem bölümünde. O bir mutluyken de bağlantı yaratmış. Orada onu anlattı bize ne kadar muazzam olduğunu. Neyse bunu artık seminerlerde görecekler.
Belki kendisi de anlatabilir bunu, kendisi katıldığında, katılmak isterse.
Evet, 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 evet. Ya da gel, gelecek arkadaşlar e, ve kendileri görecekler bunun ne demek ne demek istediğimizi belki.
Evet, ben davet olmak istiyorum buradan gerçekten bu seminerlere.
Ee, ve ben ilk şaka seminerine katıldıktan sonra size canlı yayında yapmıştık hatırlarsanız, orada bir tabir kullanmıştım. Benim şakaya gönlüm aktı. Aktı, şuradan aktı. O aktıktan sonra zaten ben şaka kolaylaştırıcısı olmayı da seçtim. Ve varlığınıza gerçekten sonsuz şükran duyuyorum.
Canım Didemciğim, ben de sana teşekkür ederim.
Ee, akabinde gelen kaynakla bağlantı seminerleri seçin arkadaşlar. Değişiyor. Değişmeyen, e, değiştiremeyeceğinizi düşündüğünüz hiçbir şey yok. Her şey değişiyor. Hayatınız değişiyor. Siz değişiyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur?
Bundan daha iyi nasıl olur? Tabii o değişimi biz o kadar zorlamalı yapıyoruz ki bu e, normal hayatımızda öğrendiğimiz, senin kontrolden bahsettiğin gibi çok güzel bir noktaya değindin çünkü. Orada hep böyle bir ittir kaktır, e, uğraş, çabala, e, didiş, e, hatta belki de kavga boyutuna gelene <laughs> kadar.
Tabii ki.
Çünkü bir yaptırma söz konusu, bir ittirme, enerjiyi ittiriyorsun onlara. Bunu ya böyle yapacaksın, şöyle, bu niye böyle olmadı, değil mi? Ya da o senin o dönem onları kontrol ederken ki onların rahatsızlığı, değil mi? O enerjiyi onlar alıyor, kontrol, bir gardiyan gibi etraflarında bir gardiyan var gibi yani. Onlar da bunu hissediyor. Bu nasıl bir çatışma yaratıyor kim bilir içsel olarak dışta da işte de, değil mi?
Tabii ki benimle birlikte yaşayan ailem mesela, e, ve mm, bunlar fark ettiler.
Heh,
Çok değiştin Didem.
heh.
E, çevremdeki arkadaşlarım da yani nasıl yaptın bunu? Nasıl yaptın?
Kaynak da canım kaynak.
Aynen. <laughs> Nasıl yaptın tatlım bunu? Nasıl bu değişimi, dönüşümü?
İşte davetsin.
Evet.
Bu değişimi yaratarak sen davetsin zaten.
Buradan sesleniyorum gerçekten. Evet.
O nasıl da diyeceksin ki gel burada bir şey var şakaya. Çünkü şaka seminer kolaylaştırıcısı kendisi. Hadi bakalım bütün Didem'i tanıyanlar Didem'e gidebilirler. Tanıyan tanımayan şimdi artık kalmasın diyeceğim.
Evet. Ve bütün, e, şehirlere gitmeye de gönüllüyüm hocam.
Ne güzel, ne güzel. Zoom'dan da yapabilirsin güzelim.
Zoom'dan da yapabiliyoruz, online'da yapabiliyoruz.
Tabii tabii.
Bakalım
Online de mümkün.
neler.
Neler mümkün. Kolaylığı nedir? Sen bunun keyfini aldın ya.
Evet.
Evet, bu ve herkese de kolaylaştırmak istiyorsun ya, ne güzel. Ben teşekkür ediyorum. E, buna gönüllü olduğun için. Bundan daha iyi nasıl olur?
Bundan daha iyi nasıl olur?
Evet. Peki o zaman bir şey söylemeyeceksek bir her zamanki gibi bir on dakika, beş dakika vaktimiz ne kadar kaldı? Ona göre bir kaynakla bağlantı yapalım mı birlikte burada?
Tabii ki birlikte.
Tamam. O zaman bütün bizi dinleyenler, sonradan dinleyecek olanlar, şimdi yapacağımız şey gözlerimizi kapamak arkadaşlar sadece. Ve burada olmak isterseniz uzanabilirsiniz, isterseniz başınızı bir yere dayayabilirsiniz. Son derece rahat olun.
Gevşeyin, rahatlayın ve gözünüzü kapatın. Biz burada bağlantıya gireceğiz ve sizinki de tetiklenecek. Çünkü bu tek kaynak tek ve biri girdiğinde herkesinkini tetikler. O açıdan bakalım bu sizin için de ne yaratacak? Ve lütfen bunu fark edin. İleriki zamanlarda hayatınızda ya da o gün, o an neler oluyor? Biz küçük bir tester yapacağız burada. Bir davettir. Teşekkürler burada olduğunuz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bu alanı bana açtığınız için ve bunları e, buradan söyleyebildiğimiz, davet olabildiğimiz herkese ulaşması için ne gerekir gerçekten, neler mümkün. Çok teşekkürler olduğunuz alana minnettarım gerçekten.
Teşekkür ederim. Canım benim. Canım benim. Teşekkür ederim Didemciğim.
Muazzam bir alan.
Teşekkür ederim.
Ve bu sefer benim için bir inziva gibi oldu.
Evet, yatılı.
Çok güzel oldu, evet.
<laughs> Yatılı. Sonra kaç gün? İki, üç gün.
Üç gün. Üç gün bir inziva gibi oldu.
Evet. Non-stop.
Muazzamdı.
Evet. Uykuda bile inzivadaydık neredeyse.
Bu alanda olmak gerçekten inziva gibi oluyor.
Herkesi yatıya beklermişiz falan. <laughs> Hadi gözlerimizi kapatalım.
<laughs>
Evet. <clears throat> Yavaş yavaş gözlerimizi açabiliriz arkadaşlar. Hazır olduğumuzda yavaş yavaş gözlerimizi açabiliriz. Teşekkürler burada olduğunuz için, katıldığınız için, bu bağlantıda olduğunuz için. Didemciğim, bunu daha sonra tekrar yaparız Mersin, İstanbul hattı olarak.
Evet, yapalım.
Daha sonra yine yapalım.
Evet.
Sen gittikten sonra bakalım başka neler söylemek istersin.
Ben gittikten sonra bakalım hayatımda neler değişecek.
Evet, altın dokunuştan sonra
O belki de birlikte neyle dans edişimi de e, daha ayrıntılı e, anlatırız.
anlatırsın. Bundan daha iyi nasıl olur?
Bundan daha iyi nasıl olur?
Teşekkürler tatlım, katıldığın için.
Neler mümkün? Ben çok teşekkür ederim. Bu alanı verdiğiniz için.
Allah kaynak veriyor hayatım, kaynak.
Sonsuz şükran, sonsuz şükran.
<laughs> Görüşmek üzere haftaya tekrar birlikte olmak için neler mümkün.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar.